Merhaba, ben Adana Esas sıfır bir A V M Migros Aile Kulübü'nden Burcu Bozer. Bugün sizlerle birlikte burma tatlısı yapacağız. Kaynayana kadar karıştırıp kaynadıktan sonra da limonunu ekleyeceğiz. Şerbetimiz kaynayana kadar tereyağımızı da eritelim. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Limonumuzu da ekliyoruz. Tereyağımız eridi. Şimdi üzerindeki köpüğü alıp sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Hiç köpük kalmayana kadar köpükleri alalım. Yoksa tatlımızın üzerinde yanıklar olur. Kullanacağımız kadar yufka miktarını alıp gerisini kaldırıyoruz. Yufkalarımızın arasını yağlıyoruz. Ben şöyle ince bir çubuk kullanıyorum. Ee, siz de böyle bir şey temin ederseniz daha rahat yaparsınız. Şöyle cevizimizi yeterli miktarda koyduktan sonra gelişi güzel sarıyoruz. Şekli hiç önemli değil. Daha sonrasında iki taraftan tutup dikkatli bir şekilde büzüyoruz. Çıkarıp tepsimize yerleştiriyoruz. Sarma işlemimiz bittikten sonra kalan yağı üzerini yağlayıp yüz yetmiş derece önceden ısıttığımız fırında otuz ila kırk beş dakika arası pişmeye bırakıyoruz. Şimdi tatlımız pişti. Sıcağı sıcağına şerbetini veriyoruz. Şerbetimiz bir miktar ılık oluyor. Tatlımız sıcak. Tatlımızı pişirdik, şerbetini döktük. Siz dilerseniz Antep fıstığıyla süsleyip yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.